Okey.
Bir kişi. Hemen arkasında da bir kişi var. Arkasındaki çatıda da.
Kırmızı çatıda.
Birine bayabilirim burada.
Atladı. Atladı. Göstermiyorum. Sis attı.
Karşıya geçiyor yoldan.
Nasıl ya?
Sola mı geçiyor?
Yedi benden dedi. Lan hepsi geçti.
Oha canı sıfır. Canı sıfır.
Kanka 3 kişi orada sıkıştı bu arada. Bir bombaya gider üçü de.
Üçü de orada mı?
Evet üçü de bir bombaya gider üçü de. Biri düştü. Duvar arkası düşen.
Neresinde? En solda.
Ölüm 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 işte.
Duvar arkasında düştü. Duvar arkasında düştü.
Abi şuraya adam geçti. Bak epik atmayan adam geçti. Burası yok değil mi?
Aa, duvar arkasından oynuyor. Duvar arkasından oynuyor.
Bir daha düştü. Evde. Ben cam basacağım. Helal.
Baygın aldım.
Evde, bu evde zaten düşürdüğüm kişi.
Biri yakın.
Duvar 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 duvar.
Evet.
Soldan geldi. Cover'dayım. Cover'dayım. Buradan alsana kanka. Oraya bomba atabilir.
Tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Buradan al.
Abi çukurda adam geliyor ya.
Tutuyorum kanka.
Sağdan adam geliyor.
Bize bomba atacak Ersin ya.
Sat.
Atamaz ya.
Cover.
Canı az bana.
Şurada adam var. Onu vuracak mı?
Bitti. Nice. Teksin şu an bekle. Kitimi bastım.
Bu da düştü.
Son göster.
Önümde
Burada burada burada. Burada canım az, canım az. Aa, rakip aldı. Rakibe gitti kill, dikkat edin.
Ya ah be. Tam da gelmiştim ha.
Nasıl gidemez ki?
Beyler birbirlerine girdi bunlara.
Baygın var alt katta. Kilimi çaldı.
Tamam.
Al sen ondan.
Geçtim ben.
Sağ taraf ne yaptı?
Sağ taraf.
duruyor abi aynen.
Çok sıkıntı he.
İkinci kat baygın gene. Buradan. Buradan baygın var.
Göstermiyor şu an.
Neresi?
Sıkıntı yok. Fury alt katta.
Oraya araçla kafa atmamız gerekiyor.
Çektim onu hatta.
Ha. Ha.
Seyit bunu düşüreceğim galiba. Seyit sen duvara sıkarsan eğer.
Adam yakın bak geldi.
Sen duvara da sıkarsan ben bunu düşürürüm. Bak şuraya.
Bence orayı salın beyler.
Düştü.
Nice.
Senin yanında adam var çatıda.
Çatıya çıkacak mı? Size gösterirse direkt düşürürüm.
Ersin kit var mı bir tane fazla falan?
Kanka bir tane alabildim. Info versene.
İki tane.
Info.
Orada bekliyor. Sola koştu.
Ah bir sağdan geldi.
Ah be.
Gel.
İki de benim öldüğüm yerde vardı.
Kiliseyi kesiyorum. Diğeri gözüküyor.
Gelirsen sen de.
Tamam.
Helal sana. Helal. Güzel güzel.
Bitti mi? İki tane miymiş?
Aynen bitti bitti.
Aynen iki.